Dün Hobbitemo ile bir toplantı içerisindeydik. Bir olayları nasıl, konuları ele aldık. Ekipteki performansları değerlendirdik.
Hı hı,
Bundan sonra ekibe tier mantığı geliyor. Tier bir, tier iki, tier üç.
Oğlum bunu B B L'de yapmıştık amına koyayım.
Tamam işte eski sistem kanka. on numara işte.
Adamın hiçbir şey orijinal değil.
Eray, Eray bak bunu yapma. Eray bunu yapma.
Hayır, yapacağım.
Lale devri gibi oluyor bak. Lale devri gibi oluyor.
Abi bunu, bunu, bunu yapıyorum. Yok abi ben yapacağım. Ben yapacağım. Artık bu ekibin ayrılması lazım amına koyayım. Dur. Beyler. Şimdi tier bak chatle birlikte yapacağız bir de bunu. Ben objektif bir adamım. Şimdi ben kendim bir Eray'ı şöyle yazayım da bir kendim ayrı koyayım. Heh. Tamam.
Nasıl yani?
Ben tier birin
Zaten.
Orada da öyle olmuştu.
Efendim.
Çok tanıdık geldi. Çok etken. Nereye imza at?
Hayır dur, imzalar daha var. İmzalar daha var. Şimdi arkadaşlar e, tier'la başlayalım bir. Mesela son zamanlarda ben bu adamın şakalarına artık gülemiyorum. Veya bu adam yetersiz denilen elemanlar kimler mesela? Arkadaşlar tier bir derken birden başlıyoruz.
Tier bir
Tier bir daha iyi mi?
Tier bir daha iyi. En iyisi tier bir. Aynen.
Sen, sen orada olunca bir şaşırdım.
Ha,
Performans düşüklüğü olarak başlayayım.
Performans düşüklüğü olarak ben ee, sen söyle bakalım Emir. Emir bu arada arkadaşlar artık ekibi çevir, çevir neydi lan o laf?
Naçizane
Deccal oldu amına koyayım. Deccal.
Çevirip çeviren miydi oluyor?
Düzen düzen ne ne
Düzene sokan adam.
Dalga
Ya ne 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 düzeni? İnfazcısı amına koyayım. İnfazcısı oldu.
Direkt gönderiyor ama.
Ee, Gönderiyorum.
Emir söyle kanka.
<laughs> Kanka e, Barış var performans düşüklüğü olarak.
Tier iki mi oluyor Barış artık?
belli başlı Sebepleri var. Evet, tier ikiye düşürüldü Barış ama halledeceğiz. Rahatla.
Tamam şu anlık Barış tier iki. Barış açıklamayı alabiliriz senden.
Ee, yani özel sebeplerim var, o yüzden açıklanacak şeyler değil yayında.
Tamam <laughs> Dinlemiyorsun.
Ee, Düşünüyorum.
Evet.
Order T tier üçe. Order tier üçe.
Order tier üç. Ee, sebebini alabilir miyiz Emir'im?
Sebebi şu an odaya bakınca belli oluyor. Yok.
He artık eskisi kadar.
Oo, Haklı, haklı, haklı.
Ee, artık izlenme şeyi ne kadar olduysa otuz bin üstü mü, kırk bin üstü mü?
ay, Ay. Tamam tier üç order. Order'a niye üç yazdım amına koyayım ya?
<laughs> Order üç ne amına?
Pardon
ya.
Ne kullanıyorsun ya?
Ee, Ferit abi tier iki. Son zamanlarda
<laughs> Ferit abi harbi. Ferit abi bir de ben yayındayken yayın açıyor. Onu bir değerlendirelim Emir'im.
abi, Anlamadım. Onu bir konuşmamız lazım.
Tamam Ferit abi.
Vıtıcın yazsaydım bari.
Ferit abi yazdı bir de.
Vıtıcın.
Saygısı helal olsun.
Başka. Oğlum sadece ben mi söyleyeceğim?
Ben...
Tier bire
Ferit yazayım. Ferit Ferit. Ferit.
Alo.
W T C N.
Tamam.
Alo.
Konuşma konuşma.
Tier bire Sercan'ı yaz. Kemal
Sercan.
Bir şey soracağım.
geldi.
Bu Hobbitemo bunları yüzüme söyleyebilir mi peki?
Söyle, söylemiyorum.
İstiyorsan aşağıda çekip söyleyeyim.
Yok söyle bakalım, burada söyle ya. Herkes
söylesene kanka hadi.
Söyledim ya az önce yayında Yayınlarda.
Az önce söyledi ya kanka.
Yayınlarda yoksun.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Gruptan etiketliyorum, gelmiyorsun.
Haklı, vallahi haklı.
Haklıyım, Haklıyım.
Tamam güzel.
Haklı.
Haklıyım.
Hmm, Ahmet Türk'ü bir.
Aa! Tamam.
Ahmet Türk'ü bir.
Ahmet bir. Rami mesela kaç bu ara?
Es- Rami şimdi bireysel mi ekip olarak mı?
Şimdi Rami ekipte olarak da bir şeyler yaptı. Bireysel de bir şey yaptı.
Ya. Rami'nin bir ikisi var.
Kanka Bence ekip olarak iki, bireysel ben bir derdim.
evet, Aynısı.
Öyle mi derdin?
Ben de o yüzden sordum zaten. Bireysel olarak bir Rahmi.
Evet.
Ekip olarak şu an ikide.
Tamam o zaman. Rami bu arada bence bu olaylarda olmasaydı üçe koyardık bence Rami'yi de. Rami'de gelişim var.
Evet.
<laughs> Evet iyi.
Lokma da attı mı?
Başka?
Ben de attım oğlum lokmayı.
Başka Önerisi olan var mı?
He.
Baran üç mü?
Nasıl üç?
Baran, Baran üç. Baran üç.
Baran üç. Aa, bu diyor ki
Oğlum ben B B L'de bile Eray'ın altında bir tier altındaydım gelir dashboard'unda.
Orası B B L
Gelirle ne alakası var? Burası gelire göre değil. Gelire göre Eray tier birin üstüne yaz kendini.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım. Baran üç.
Şey mi? Baran listede yok.
<laughs> Baran listede yok.
Mesela Ali abi kaç Ali abi?
Ali Ali T R'deki en komik on insandan biri değil mi Ali'm?
Ya Ali si ya siktir git kendi diyor amına koyayım bunu da ya.
Kanka ben bu Bak bak savunmayı izle.
Ali ya Ali tier
Sen savunmayı dinle.
Ali buyur, savunman ne kanka?
Kanka Ekipte ekipte sen bile ya, yayıncıları benden çok görmüyorsundur bu Discord'daki.
Ali abinin.
Ali öyle. Ali harbiden herkesin yayında var. Her her Ali aranan adam.
Doğru lan Ali harbi her, ekip olarak iyi adam ya. S tier
Bireysel olarak bireysel olarak zaten T R'deki en komik on kişiden biriyim, oraya geçiyorum.
Ay...
Kanka bu yine başladı ama.
Kanka bu adam bu adam kim diyor?
Ya orada sen sussana, siktir git nerede takılıyorsan takıl gelme amına.
Ne anlayacaksın sen?
Devam. Order konuşamazsın. Tier üç konuşamazsın.
Başka?
Ha pardon.
Başka?
Ayberk'i değerlendirmedik.
Selamun aleyküm lan sümbüller.
Hmm. Bu adam mesela tier ikiye koyarsa seni sikerim.
Eşek tefek.
Tevfik mi? Tier dört sadece bir Oraya tier mafik.
Kardeşim oraya bir, tier açar mısın? Nuke diye.
Tier mafik yaz buraya.
Mafik kişi.
Tier nuke amına koyayım.
Tamam.
Ba.
Ayberk kaç?
Ayberk. Hmm.
Eray ne oldu kanka?
Son zamanlarda tier iki.
Aşağıya koydum beni.
Ay baba yolda alayınız kopya diyorum ben.
Abi YouTube'a beni bitirmeye çalışıyorlar diye video atıyorum ben.
Şimdi bir dakika. Ben tier birden e, düşen adamları birazcık olarak nasıl derler bir konuşma gereksinimi duyuyorum. Mesela e, Ayberk neden bu düşüştesin mesela? Sebebi ne?
Kanka yani şimdi ee, bilemiyorum.
Evet.
Bilemiyorum, bilemiyorum yani.
Yani O B Z spor çıkarmak
Seni bitirmeye mi çalışıyorlar?
Beni bitirmeye çalışıyorlar abi. Hiç
evet bir de Ayberk'in şu aralar atılımları birazcık böyle sanki ben ekibi götünden sikeyim demesi gibi bir atılımlar gerçekleştiriyor gibi geldi bana.
O ne demek ya amına koyayım?
Tamam, sen, sen o bakalım o o e sporu kurabiliyor musun sen bakalım?
Hayırdır oğlum o, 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 o hayırdır oğlum.
Ya hayırdır oğlum biz öyleyiz amına biz arkadaş değiliz oğlum şu an. Herhangi bir şekilde bir hamleniz yok ederiz bak.
Ebo, Ebo tier kaç? Ebo tier birin üstü amına koyayım.
Kanka Ebo bu ekipten değil, biz Ebo'yu attık ekip.
Ben Titan'ın başlarıyım oğlum ya. Ben direkt şirketin sahibiyim kardeşim.
Yarın başı, yarrağımın başı.
Ben tartışmaya direkt açık konu olan o adam değilim ya. O benim işte kanka. Ben o adamım.
Emir Mini'yi söylemedin.
Ben bütün herkesin ekibinde ben, ben herkesin yanında varım. Bana bana da özel tier koyun kardeşim.
Tamam Tamam.
ben herkesin yayınında varım.
O, oğluşumu verin yanıma.
tier...
Bana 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 hiçbir şey diyemezsiniz. Bana hayır kimse bir şey diyemez.
Al tier'e boş yaptım seni al.
Akıl hastanesine yatarım. Yatarım bak.
ya, Ya, yatacaksın zaten yakında dur.
Götüreceğim Eray'la seni götüreceğim.
Emir Mini'ye de bir şey demedik?
Mini'ye bilmiyorum ya. Mini'ye ne diyelim?
Selamünaleyküm.
Mami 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 bir kamerayı versene. Takvime bak Mami.
Mami, kamera.
Mami bir kere ver bir kamerayı. Bak bir kere ver daha verme bak.
Bir dakika. Sikerim dalga geçilemez.
Oğlum dalga geçeceklerin dolayı değil ya bir bakalım. Tamam bir ver bir kamera.
Oğlum dalga
Mami bak bir kere. Aa verdim Mami. Mami direkt ekranı verdim Mami.
Takvim ne kadar komik olabilir ki? Ne ne olay ne?
Oğlum komik değil
ben bilmiyor musun?
Oğlum komik değil zaten. Kim gülüyor amına koyayım ya?
Oğlum kimse gülmedi.
İti nerede Mafik iti?
Yok gülmedik ki mi?
Mami bir ekran aç, komik mi değil mi?
Ne bağırıyorsun oradan?
Tamam sen aç kameranı aç.
Ha? Sikerim ben ha Mafik. Kanka ben tek açmayayım utanıyorum.
Bir aç bir.
Lan aç aç bir şey olmaz aç.
Tamam ben seni açarım aç hadi.
Tamam Sercan kuzen aç.
Tamam Sercan kuzen açtı.
Açtım hadi aç.
Benim, benim bağlantımı kesen orospu evladı kim?
Bak.
Hadi aç.
Oğlum Discord'un düşmüştür belki. Mal mısın? Niye küfür ettin ya?
bak, Discord'u, bak bu Discord'u patlatırım geri de toparlarım.
Ünlem nuke'u yapıştırdım. Ünlem nuke'u chat'e yapıştırdım.
Mami, Mami
Işık ver, ışık ver, ışık.
Takvim nerede?
Geliyor geliyor.
Çektim bu Discord'u.
Sola odaklan şimdi Sercan.
Geldi.
<laughs> Mami, Mami takvimde günde kaçtayız hocam bugün? Bakalım de değiştirdik mi onu?
Çeltik attın mı? Böyle sanki hapishanede ama. Çeltik attın mı?
on iki.
Dalga geçilmemeli şu an.
Mami bir şey söyleyeceğim. Kafanı Oğlum gülmüyoruz gülmüyoruz.
Oğlum o bileklikler ne lan?
Mal mısın sen?
Oğlum
Sercan'a güldüm ben ya.
Kolundakilerin ne senin oğlum?
Mami sen bileklikçi mi açtın?
Kolundakiler ne?
Mami ortadaki Ortadaki neydi?
Evet kanka bilek... Ne?
Yani şey çizim mi?
Kum boyama.
Anladım. O el...
Efe ve Nilo ya.
Kanka peki bir şey söyleyeceğim. O gerçekten el... Sen şey goril misin? <laughs> O el ne ama?
Bak buna okey, buna bir şey diyebilirsin.
O goril siz nasıl bir anatomin var amına koyayım ben anlamadım.
Biraz büyük olabilir elim.
Orada
Oğlum yemin ederim King Kong böyle başlıyor daha pençik izi vardı bir tane ona benziyor amına koyayım. Mami peki?
Sen elini bastın sonra senin eline E, kız arkadaşın mı bastı?
Mami.
Ee, ben bastım sonra üzerine kız arkadaşım pembe olan onun elizi.
Onun eline basacak hali yok amına kapatır elini zaten.
Mami bir şey söyleyeceğim. Mesela o e, bir sonraki ayda ne oluyor mesela onu göremedim ben.
İnsanda.
Ben geliyor bakalım bir.
Kanka hakaret edeceğim bak.
Ya bir şey demedim ki. Bir şey demedim. Abi sadece çok tatlı olduğunu söyledim. Bakıyorum ya.
Sakin ol.
Bir sana gel. Ooo.
<laughs> Mayıs'ta ne var mesela Mayıs?
Mayıs'a göster.
Hepsini mi göstereceğim?
Hepsini göster göster oğlum.
Bahar.
Lan illa göreceğiz Mami.
Ya biz ne pislik insanlarız ya. Gerçekten ne pislik insanlarız ya biz.
Ben göstermiyorum.
Mami ne oldu lan?
Ne ya?
Aynen. <laughs> Emir aç kamera. Emir aç kamera. Emir aç kamera.
Siktirin gidin.
Ben ne alakalı?
Alttan gülüyordun.
Oğlum Emir, Emir senin takvimin nerede lan?
Hobbit.
Emir aç.
Milat takvimin nerede?
Emir aç kamera.
Gelsene bakalım.
Oğlum biz ne kadar pis insanlarız ya. Ama bir şey söyleyeceğim Mamim. Oğlum subalcı bak ben nereye dalga geçebilirsin? Benim de amına koyayım monitörüm burada. Subalcı var mesela iki tane bak burada. Geçen kaldırdım şey diyor sen beni aldattın diyor. Bir şey evde oturuyorum ha şöyle.
Kanka, kanka biz sene daha geçtiğimizde hobi şey ağzımıza sıçıyorsun.
Şöyle Onu onu yaparız. Onu yaparız. Emir.
Biz de deriz de.
Hı.
Senin takvim nerede?
Bende takvim yok.
Niye sen ne yapıştı arkaya?
Ben ben
Emir sende başka bir şeyler vardır.
Biz kalbimize kazanırız.
Emir, Emir mesela ben İstanbul'a geleceğim ya.
Emir, o gitar- O gitar emanet mi kanka?
Yenge kızmaz mı?
Harbi o niye öyle duruyor?
Ne bu mu?
He.
Aa Hobbit. Gitarım bende. Hobbit.
Onu ver artık.
Kanka onu ben çalayım lan.
E, siktir git.
Emir sen ne getirecektin lan?
Sonradan vazgeçtim.
Ne ne söyle.
Getir la bir şey olmaz ondan.
Getir getir, getir hadi.
Arkadaşına hediye almış kanka evinde.
Ha, aldı hediye mi?
Ha o mu? Onu, onu götüreyim mi?
Oğlum gitar Hobbit aynı boyda. Onunla ne yapacağız peki harbi lan? Bak, harbi bir yazdı harbi öyle bak. Sercan.
Çok güzel hediye almış bu arada. Ben çok tebrik ettim Emir'i.
Kanka.
Sen de iyi misin bu aralar öyle duydum.
Ama ben hep iyiyim. Kötü
Evet, İyisin iyisin Sercan, iyisin bu aralar.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Oğlum ben hep iyiyim ki.
O ne Emir'im?
İyisin, iyisin.
Ne hediye almış?
Ayaklı ütü.
Sen ütü mü yapıyorsun?
Sen beni biraz kötü ettin.
Hayır ya dur. Hediye olarak. Bir de yanında bu.
Hediye kim getirdi hediye sana ya?
Ya sen kıza niye ütü aldın kanka?
Hayır o almış daha verememiş.
Ha sen kıza ütü mü aldın?
He.
Sen ne öküz bir insansın ya.
Sen daha
Yok şaka.
Oğlum sen ne öküz bir insansın amına koyayım ya.
Niye kafalar?
Ya gittin kıza gerçekten ütü mü aldın kanka?
Ya oğlum sen, harbi yirmi yaşında sevgilin olması nedeni bu olabilir.
Abi sen çeyizi dizmeye başlamış.
Abi, Lan
Barzo amına koyayım.
Yok lan Hayır lan.
Ya bak ben bak bir- ha onu mu aldın?
Şimdiden Şaka.
diziyor adam.
Çeyizi düzdü harbiden. Pis herif ya.
Çeyiz diziyor şu an.
Kanka ben ölüyorum, bir bardak su versin.
Ne alınır ki abi? Oğlum bir kıza ütü niye alırsın amına koyayım mesela?
Abi ütü almadım.
Kanka eve gelince boş durmasın çalışsın falan diyordu en son.
Abi şimdi şöyle bir olay var.
Amına koyayım.
Eğer sohbet içinde geçtiyse lazımdır falan düşünüp alabilir.
Ben bu tiple lan ben
Bu normal bir şey ama direkt rastgele aldıysa ütü biraz garip duruyor.
Sen de mi aldın?
Ben anlamadım
Ro- şey mi yapıyorsun?
Hızlı sen ütü mü aldın?
Hızlı altyapı yaptı.
Yer yapıyor, yer yapıyor.
Hızlı bu kadar savunmaz normalde amına koyayım ya.
Hızlıca benim savundu az önce.
Evet abi.
Neyse abi.
Öyle.
Emir bir şey söyleyeceğim.
Ay,
Bu evde niye üç tane koltuk var amına koyayım? Sen şey halkın şey mi? Sen mi yönlendiriyorsun?
Bilmiyorum kanka Farklı marka amına koyayım.
Sen mi gönderiyorsun amına koyayım bize ya? Harbiden ya or sonra diyor ki markalar niye gelmiyor? Niye gelsin?
Kanka.
Biri Zio, biri X Drive bir şey.
Her markayı tatmin etmeye çalışıyor.
Alıyor.
Bir tanesi Vodafone amına kodum.
Harbi Vodafone'dan nasıl koltuk almış olabilirsin ya?
Harbi öyle lan göstereyim mi?
Göster bakayım.
Onu yırtacaktım oğlum.
Oğlum Emir niye? Oğlum Emir sandalyeyle de aynı boyda beyler.
Evet.
Oğlum harbi öyle bak. Harbi Vodafone'dan almış eleman.
Vodafone koltuğu var bende. Sandalye aynı boyda değilim. Sandalye büyük salak.
Kanka bence sandalye yani
O koltuğun hepsi bende de var la.
Emir sen ayağa kalkınca da boy farkı olmuyor.
Harbi lan. Normalde benim kameram...
Ha, be- ka- Emir bugün kamera açanı sikiyorlar. Kapatsana. Aynen aynen. Hiç uğraşma. Hayır hayır hayır. <laughs> Vay ya yirmi oldu şurada bak oğlum. Tamam şimdi sıradaki podyuma çıkacak kişi açsın sıradaki. Emir kapat. Bakayım kim geliyor.
Sırayla,
Sırayla kamera bundan sonra sırayla beyler.
Ya bu sırayla.
Kim geldi?
Niye, Niye ben
Sercan sen açsın kapat. Sen açsın kapat. Gelsin sıradaki gelsin. Kim geliyor? Ya Sercan açsın amına koyarım seni ha. Sıradaki gelsin.
Barış Barış.
Sen şey yap oğlum.
Ee, açsın. Kim açsın? Alp aç.
Beyler yani
Niye ilk ben ya?
Aç
Alp aç bakayım.
Ben açtım, herkes açsın.
Tamam açacağım ya dur.
Mami sen bir aç kapasana bir daha. Bir kere bak.
Kanka.
Bir kere, bir kere.
Kapatayım mı?
Bir kere aç kapasana.
Açıyorum.
Kapat ama Nisan ayında olsun lütfen.
Ben, ben gördüm mü?
Abi, abilerinin
Abisine yaptı bunu bir daha. Ben böyle bir şey yaptım mı hiç abilerime?
Alp aç artık.
Alp aç kanka.
Seni bakalım yapıyor. <laughs> Koltuk değil.
Tamam. Alp bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi ee,
Alp bir de kürk sıcak tutmuyor mu kanka? Dört odalı evde yaşıyorsun.
Değil la bu sweet la bu.
e, şey Samsun'un hava kaç derece?
Bakayım. Bekle.
Oğlum şu an İstanbul mesela benim oda çok sıcak mesela. Ben çok darlandım mesela. bak.
Kanka yok. Benim odamda şimdi ben sigara içiyorum ya.
Evet.
Ve evde tek sigara içen benim.
Tamam.
O yüzden oda full penceresi açık olması gerekiyor.
Sen Ankara'ya mı taşınıyorsun?
O yüzden de Nereden geldi bu ya?
Oğlum ben bir şey bilmiyorum. Chat'tekiler oğlum ben kendi arkadaşlarımı bilmiyorum. Chat'tekileri biliyor.
Ankara'ya ne dediler?
Kanka on üç on üç derece.
He on üçünde gidiyorsun zannet. Ankara'ya mı taşınıyorsun sen?
Usta yengenin yanında mı?
Yani yakın gelecekte değil şu an.
Yakın gelecekte dedim mesela nasıl bir gelecekte?
Sana göre yakın gelecek kaç ay?
Yani- Bir seneye. Par- paramız olduğunda.
Çocuk düşündüğüm zaman.
Tamam, kapat. Kapat abi.
Bir dakika ya tier, tier ne böyle yapıyorsan yap hadi.
Tamam. Seni bizi Ali Ali.
Vefanı göreceğiz. Vefanı göreceğiz hadi.
Biz seni aray- Biz seni arayacağız hadi.
Hadi vefanı göreceğiz hadi.
Biz seni arayacağız hadi.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Hadi kapat.
Kapat kameranı kapat.
Kanka sen bittin şu an bekle. Ben kapatayım şu kamerayı da.
Tamam,
Apokalipsler kamera aç.
Apokalipsler aç kamera abi.
Hayır, yok hayır.
Alp.
Tamam. Apokalipsler kapat abi.
Arkadaşlar kapat.
Kapat abi. Gelsin abi. Barış gel abi.
Apo, Apo dünkünden ver.
Gel Barış.
Açıyorum abi.
Tamam,
Dur biri mi açtı lan? Niye şey oldu?
Kim açtı lan?
Ben açtım pardon.
Ben açmadım beyler, ben açmadım.
Barış Sercan'ı kıskandı. Kapat abi.
Oo.
Tamam, eksi puan eksi.
Yaptın, yapıyorsun.
Seni tier üçe düşürüyoruz gel.
Bir şey.
He.
Senin o saçlar ne lan?
Barış bir şey söyleyeceğim. Senin o saçlar ne kanka harbiden?
Kanka kestirdim ya.
Neden? Neden kestirdin ya?
Sebep?
Ee, bekle sebebini söyleyeceğim.
Heh.
Ee, berbere gittim, çok kötü kesti dedim abi ben bu saçlara bakamıyorum dedim. Yalan attım. Kessen abi dedim, komple kestirdim ben de.
Anladım. Çok kötü olmuş.
Ama bu tam da üç numarada değil ki bu önü.
Çok kötü rezil olmuşsun Barış.
Kanka, Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Baya kötü olmuş kanka.
Üstündeki sivit yakışmış ama.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Birisi yazdı da Zanteres papağan saç ne alaka amına koyayım? O konu ona nereden geldi bir anda?
O ne ya?
Ne alaka mesela?
Amına
Sebe ne ala? Niye öyle bir şey yazdın durdurup dururken ya? Hayır benzemiyordu adamın saçı. Barış senin Barış senin ön taraflar inanılmaz açılmış ha bak. Ee,
Kanka benim önler açık zaten.
Evet.
E, genetik böyle, hep böyle.
Oğlum bizim bu genetikler ne böyle amına koyayım ya.
Ve saçları, saçları uzatıyordum diye. Oğlum benim babamın komple saçı yok amına koyayım.
Vallahi bizim genetikler.
Babamın çok açık önü yani.
La.
He babam kel oğlum, getireyim mi, çağırayım mı?
Yo değilim.
Ya bak Mafik.
Mafik bak.
Ya Mafik.
Kanka baya boş bir şaka. Gülmüyoruz da bu arada ve hala yapıyor yani. Saygısız boş ver.
Ya kanka yani.
Ben, ben kendime gülüyorum.
Barış, sana- Sana çok acı bir şey söyleyeyim mi?
ya Allah.
Kanka tier bir alsana ya.
Söyle
Yok, bir dur kanka.
İyi, iyi miydi? Ha, tamam.
Bir dur kanka. İngiltere'de olsaydın ismi Central Cee olsaydı.
Aynen.
Aynen.
Amına koyayım.
Millet neyse bir şeyden
Yok abi yok.
Harbi öyle.
Mafik zaten hep ben Türk'üm diye yapıyor böyle şeyler. Fark ettin mi?
Öyle öyle kanka. Öyle bu rahatsız piç.
Ya hadi bak içine, hadi, bak içine o zaman amına koyayım ya.
Hadi siktir hadi. Kafa-
Siktir amına koyayım ya. Ne anlatıyorsun amına
Hadi kanka kapatır mısın? Sıra var ya.
Kapat kanka hadi.
Tamam, Ayberk aç.
Ayberk aç abi.
Hadi kanka Ya. Hadi kanka kapatsanıza.
Ayberk, Ayberk bayıldı mı?
Ayberk yine uyuyor. He. Oğlum Ayberk ne yapıyorsun amına kodum?
Oğlum, Kapat.
Kapat şunu ya.
Kick veriyor amına koyayım.
Ha. Ya kanka şimdi benim şey oluyor.
Allah Allah ben.
Bak oturuyorum ama tişört yukarı kadar çıkıyor benim.
Tamam.
Ben bunu s- böyle sigara içiyorum. Sigara içiyorum bu sıvanıyor burada. Ben buraya dayadığım için elimi. Ondan böyle buraya kadar çıkıyor bu.
Koyalım.
Bir de-
Onların vücuduna birleşik mi çıkıyor senin?
He öyle bu- sıvadıkça bu gidiyor buradan.
Abi bir de Ayberk şöyle ya, normal bak hani yayında yapamıyor bunu ama bazen yapıyor. Ayberk'in normalde oturuşu ne biliyor musunuz? Göbeğini alıyor. Ee, yukarı kaldırıyor. Elini oraya ayara şey arasına koyuyor öyle oturuyor Ayberk.
Evet, oğlum şu- Bak şu.
Ha.
Yaklaş bakayım
Ya ben mesela Ayberk'le otururken Ayberk, oğlum Ayberk bak göbeğini vallahi görmek istiyorum.
Abi ya.
Ayberk bir şey söyleyeceğim. Senin yakın zaman kilo falan aldın mı sen yine?
He. Efendim?
Evet sen geri kilo mu aldın?
Bilmiyorum ki almış mıyım?
Biraz.
<laughs> Ne bileyim çok büyük geldi bana göbek.
Ki o kadar büyük değildi ya.
Bir de olmuyor ki kanka adamdaki kilo.
Kanka harbiden.
Bak, eğilip kalkamıyordun eskiden. Eğilip kalk.
Oğlum boynu gitmiş adamın, görmüyor musun boynu?
Boy
He.
Almış. Evet almış.
Bir dön bakayım. Tamam güzel, burası fit. Bu taraf fit.
E- eğilip
Bir şey değişmedi.
Tamam. Tamam.
E- Eray'ın fit anlayışına bak amına koyayım.
Tamam fit fit yok. Yandan fit de.
Evet ya.
Hangi yandan fit mesela Eray?
Kanka yani ben bu adama dedim ki sen para cezalı olarak git dedim, kilo ver dedim. Adam vermedi. Verdi de bizi ka- Oğlum yapma yapma ya. Bak ondan sonra Twitter'a düşeceğiz. Ben biliyorum başıma gelecekleri ya.
Direkt beni adam amına koyayım ya.
Kapat abi. Sıradaki order aç.
Alır vururum bir tane şimdi.
Ay.
Bu ne, obez tier list mi yapıyoruz kanka?
Bak. Kanka kırıldı adam.
Eray'ım, spordan Geldim de.
Hiç kırılmadı.
Açtım, kurdum, açtım, hareket yapıyorum ya.
Duymuyor ki. Duymuyor ki.
Ha. Ya kanka.
Bende delay var galiba. Bisepsler gelmedi de.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bir, bir daha sıksana oraya bir.
Bende.
Hani bu arkadaşlar BİM'de böyle hazır şeyler var ya, kaşarlar falan var böyle reyonda duruyor böyle. Hani şöyle duruyor bak adamın adamın yani kol hattı kaşara benziyor o şey. Büyük kaşara benziyor yani. Şuraya bak.
Kanka adamın kolunda götte selülit olur ya.
Kolunu
ondan var.
Bak kanka bak.
Kanka siz niye spora başladınız? Söylesene sen o sen, sen o dallama niye başladınız?
Kanka beni,
Söylesene bir harbi.
Kanka benim D J arkadaşım var bir tane Koray diye.
Tamam. Ben de tanıştım.
Dedi ki ha,
Koray'la evet.
Evet.
Aynen spora başlayacağım dedi.
Arkadaşlar Bundan sonra dur. Yeni güncelleme. Bundan sonra bunlar Özbey'in doğum gününe gitmiyor. Koray'ın doğum günü artık olmaya başladı. Haberiniz olsun.
Evet,
gel gel Koray gel.
Ha.
Özbey ne alaka oğlum? Özbey abi ne alaka?
Özbey yok.
Kanka, Gideceğiz bu arada.
Özbey ne alaka ya?
Koray'ın
Özcan, Özcan, Özcan pardon. Ha. Bundan sonra Koray'ın doğum günündeyiz biz değil mi?
Koray dedi ki spor arkadaşı arıyorum dedi. Haftanın beş günü gidecek.
Tamam.
E, baranlara söylüyorum. Gelen yok, giden yok. Dedim ki kanka ben de zayıflamak istiyorum artık dedim.
Tamam.
Partilemem lazım daha fazla. Daha fazla lazım.
Partilemen lazım.
dedim.
Bu yeni mi kanka partilemek?
Aynen partilemek. Ne deniyor baba size?
Partilemek.
Partilemek deniyor.
He, partileme anladım.
Ben yeni yeni öğreniyorum da terimleri.
Anladım. Neler var mesela bizim bilmediğimiz?
Striptiz canım falan.
Ne gibi yani?
Ya mesela hani siz diyorsunuz partilemek diyor mesela biz parti deriz siz partilemek diyorsunuz mesela. Başka bir şey var mı yani?
Evet. Başka böyle şey terimleri var mı böyle? after var.
Mesela biz sevişmek
Ha, after, after ne oluyor
After var.
İşte.
mesela?
Ee, after şey oluyor. Mekana gidiyorsun, takılıyorsun. Ondan sonra da gidiyorsun başka bir evde toplanıp sohbet muhabbet ettiğin muhabbete after deniyor.
Tamam, daha ne varmış mesela?
Para Club gidilir, götten yenildi.
Başka ne var böyle o terimlerde?
Partilemek var yani sadece.
Partilemek varmış.
Ha.
Avalonsal falan.
Avalonsal.
Öyle şeyler var kanka.
Avalonsal tamam. Bu ne amına Avalonsal?
Bir kere böyle bir şey
Ben, ben bu ne mi amına koyayım Avalonsal? Ne, ne mesela yani bu?
Hiçbirini duymuyorum. Şimdi duyacağım.
Bir kere böyle bir şey söylemedim.
Kanka Koray Avalonsal demek ne demek?
Kanka Avalonsal'ı kim çıkardı biliyor musun?
Avalonsal.
Bir tane kız bir işletmeci bir arkadaşımız vardı.
Tamam.
Ne zaman gelse Avalonsal, Avalonsal Day falan.
He.
Öyle takılmaya başladı. Oradan gelen gelen.
Ha, aslında bir güne yoruyor yani.
İkinci ayda kovdular amına koyayım sonra.
Avalonsal gün gibi. Anladım, o anlama geliyor.
Aynen.
Yeni yeni şeyler öğreniyoruz amına koyayım ha.
Aynen,
Partilemek, avalon sallamak.
şeyler
Daha ne vardı lan? Unuttum, bir tane daha vardı.
Gacimentolar var.
Afterlamak.
Afterlamak.
Ne diyordun?
Tamam. Ben anladım.
Ya buna Kemal daha hakimdir ya.
Doğru, bunu aslında üstada sormak lazım.
Kemal'e sormak lazım.
Üstad.
Aynen.
Ben daha yeniyim kanka, onun çırağıyım da.
Anladım. O deli ne yapıyor?
Ben öğrenemedim.
En son bir otuz bir şey ne yapıyor abi?
En son bizle beraberdi. Ondan sonra ne oldu? Uyumaya falan gitti galiba.
Evde ya.
Evde şu an.
Evde mi Kemal?
Ha.
Evdedir
Kemal. Allah Allah.
Vallahi evde dinleniyor lan.
Daha saati gelmedi ya, dokuzda.
Ha, kaçta çıkıyor Kemal mesela?
Hayır, mekanlar şu an tadilatta ya Eray hepsi.
Siz nereye gidiyorsunuz kanka?
Eğ- eğlence mek. Biz de gitmiyoruz ki, biz evde takılıyoruz.
Kanka ben bile hiçbir yerde çalmıyorum ki yani. Ramazan'dan dolayı çoğu yer kapalı.
Koray bir şey söyleyeceğim.
Ha kanka.
Sen mesela bir Sahneden ne kadar alıyorsun mesela?
Söyle lan.
Kanka onu, onu söylemek
Söyleme, söyleme.
Söyleme.
etik olmaz ya.
Ortalama ortalama versene. Şununla şunun arası.
Kanka Eray şöyle çünkü şimdi her mekanla yaptığın deal yakınlığına arkadaş ilişkine göre değişiyor.
He. Doğru, doğru.
Mekan sana göre. Şimdi bir yer, bir fiyat söyler başka fiyatı üzer, ona onun için gerek yok.
Aa doğru lan, adamın işini yapıyoruz harbiden amına koyayım.
Evet.
Doğru söylemesin.
Şey mini cap'ten max cap söylüyorsun.
Doğru, doğru.
Söylemesi hoş olmaz.
Eray.
He.
Kanka.
Yok, yok öyle de değil.
Hayır hayır. Ben...
Öyle değil ya, bir fiyat bir fiyat söylemeyin
Söyleme bence.
Sansürlü- Kanka
doğrudur.
Ben
Orada fiyat
bir Eray benim gelirim.
söylemeyeyim kanka.
Ya aynen ya bize yedi. Şey de yedi kanka. Senin gelirim.
Gel sen.
Mal amına koyayım.
Ya, ya, yalan yalan. Orada çünkü yirmi bin artı K D V alıyor da Kick'ten. Onun anlaşması o şekilde.
Daha, daha, daha fazlaymış acaba. <laughs> Daha fazla ben karıştırdım.
Öyle. Anladım abi.
Ya kanka değişiyor mekana göre. Bir de işte artık piyasaya hangi fiyattan şey yapıyorsan değişkenlik gösteriyor. Belirli bir şey var ama.
Peki bu her her mesela sen D J'lik bir şeyini falan yaptın mı ya da okudun mu mesela? Herkes D J oluyor ya.
Şöyle, bunun okulu yok ama işte kursu var. Kursuna gidiyorsun.
Ha.
Herkesin D J olmasının sebebi de bu e, sosyal medyada tanındığı için D J oluyorlar.
Ha.
Onlar da D J denmiyor aslında benim gözümde. Yani ben demiyorum açıkçası.
Ben de demiyorum mesela. D J'lik çünkü çok farklı bir şey yani.
Spotify'dan geçiş yapıyorlarmış Eray'ım, öyle diyorlar.
Öyle mi diyorsun?
Öyle mi peki?
Nasıl?
Bir anda geçiş yapıyor musun Spotify'dan? Hiç şey yapmadan.
Yok öyle bir durum yok ya.
He aman koyayım benim gibi şarkıyı kısıp şey yapıyor.
Onu demedim amına koyayım, ben onlardan bahsediyorum.
Ya orada sen adamın niye?
Demedi ki harbi.
Order kapat. Kameranı kapat.
Tamam.
Order.